Şimdi şöyle, bugün tehdit edildik.
Ne?
Tehdit edildik. İşte Alvin'e zarar gelmesini mi istiyorsun? Yok falcı çocuğu mu alalım istiyorsun?
Falcıyı alabilirler ya, çok dert değil ya.
<laughs> Falcı bence dağıttılar.
<laughs>
Öyle mi abla? Hemen gidiyorum.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
İsterlerse para verelim.
Aşağıda SM'cilerle beni kaçırmaya geldiler. Vera ne diyor biliyor musun? Biz kaçırılmanla uğraşıyoruz diyor. Joe orada ağlıyor diyor. Senle mi uğraşalım, Joe'yla mı uğraşalım bilemedik diyor. Abi sen 17 yaşındasın.
Ya biz Joe üstüne bir miktar para da verebiliriz. Yani öyle.
Sana zarar verecekler diye çok korktum ben.
Tamam ama bu tarz durumlarda bir yaşında çocuk gibi davranma ya. Bu şey bir durum değil yani. Önemli bir durum, anlatabiliyor muyum?
Hı hı. Evet.
Ha, o konuda kızacaktım sana zaten. Oğlum sen boss'un kardeşisin ya.
Ben yatıyorum, hadi görüşürüz, iyi geceler.
Anlıyor musun?
Geceler.
Anlıyorum abla.
Ona göre davran biraz ya. Millet seni mi pışpışlayacak?
Sana dokunmadılar değil mi abla? Zarar vermediler.
Yo. Ama tek gezmeyin. Telsize bağlanmadan gezmeyin. Mesela bu olay oldu, bitti. Ben buraya geldim. Joe'yu arıyorum, yok. İki defa üç defa seni aradım. Dedim ki herhalde bu çocuğu aldılar yani. Sonra baktım işte mesaj atmışsın bana. Ve Joe, lütfen bu tarz önemli işlerde biraz erkek gibi davran, tamam mı?
Joe sana diyor galiba.
Tamam abla.
Yani dediğim gibi millet seni pışpışlamak zorunda kalmasın, tamam?
Tamam abla.